Hepinize merhabalar dostlar. Bugün PUBG Mobile oynuyorum. Neyse maça girdik. Dur, PUBG'ye giremedim ha. PUBG'ye girince o sırada ben bom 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 kapıda hakim var. Şu anda bulutlardayım. Şaka yaptım. Yerinde dur, seni bulur ya. Konuş otur, ellerin olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya. Konuş otur, ellerin olur ya. Sormadım kim şimdi kimlere. Bir şey duymadım bir görmedim. Seni unutsak ne yazar o günleri. Gözleri kapanış mı sözlerin yazar. Özledim seni çok ben özledim. Yazdık. Evet. Bu arada arkadaşlar aranızda PUBG Mobile oynayanlar var mı? Yorumları yazsın lütfen. Oh yeah, oh yeah, bu PUBG Mobile. Ben PUBG bir tane rap yapacağım arkadaşlar. Onun adı PUBG. PUBG Mobile. Oyuna girdin, alışamadın ama sürümünden sonra alıştın. Tövbe tövbe. Karşı çıkıyor bir de. Sonra yine çekim odası. Bom bom çekim odası bom. Oyuna girdik arkadaşlar ama şu internet yüzünden var ya, neyse. Bir şey demeyeceğim şimdi. İleride görünüyor neyse. İşte attı neyse. Maç tamam. Takım arkadaşımı çağıramıyor muyum, ne yok. Bir klasik rütbeliye girelim arkadaşlar. Yani kanalıma bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Maça girdim şu an. Ninja Penguin Public İngilizce konuşmayı yeni. Arkadaşlar bu arada aranızda bu oyunu bilmeyenler olabilir. Adı PUBG Mobile. PUBG Mobile diye yazılır. PUBG Mobile diye yazılır ama ismi PUBG Mobile. Neyse. Yani bu PUBG Mobile arkadaşlar. Bu PUBG Mobile videosu. PUBG Mobile'i bilenler bilir arkadaşlar. Savaş oyunu çok güzel ama. Ben çok severim. Yetişkinler oynar. Ben de bir yetişkin olduğum için oynuyorum. Şaka şaka.
Yaşımı merak edenler, bu arada ben 13 yaşındayım arkadaşlar. Merak edenler için. Neyse. Load'ın 90 diyor. Hadi be abi, 20 saat seni bekliyorum. Ne haber lan bebeler? Size demiyorum arkadaşlar. Vallahi size demiyorum. Duyuyor musunuz? Squad yak. Gençler squad yak. Aferin, beni dinleyin. Beni duyuyor musunuz?
I need consumables.
Neyse. Oo. Tabletim biraz donuyor, kusura bakmayın. Uçağın deseni de yokmuş. Neyse. Duyuyorsunuz mu lan beni? Neyse.
Let's fight together.
Bu arada arkadaşlar PUBG yeni mod geldi, bilenler bilir. Yani ölmek var, dönmek yok. Hayır, keşke Skull'u atlamasaydık.
Someone has been here.
Allah bey ne yapmasın. Pochinki'yi atladık arkadaşlar. Ölmek var, dönmek yok valla. Zafer bizim olacaktır. Çanakkale geçilmez. Atladık arkadaşlar, atlayacağımız yere.
Marked a location.
Mark Irritation. İnşallah güzel loot verir bana oyun. Bu silah. Silah mıydı? Ha, desene kız, ben de silah diye düşünüyorum.
I need consumables.
Lan oğlum bu ne alaka ya? Aha, bunu aldım. Kulum burada adamlar yok.
I need consumables. I need consumables.
O ses nereden geliyor? Oha, sanki hayvan sesi.
I need consumables.
Kanka hareket etsene oğlum, niye hareket etmiyor bu? Herhalde sinirlendi reis.
I need consumables. I need consumables.
Bu ses kime ait ki?
Oo, ver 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 ver. Tabanca. Tabanca ne işe yarıyor ya? Bugün bu videoda kazanmaya çalışacağım sizin için arkadaşlar.
Biraz sessiz olur musun arkadaşım?
Help!
Hayır, ölmek istemiyorum. Kurtarsanız da beni. Neyse. Bu arada arkadaşlar orada tabletim dondu. Tabletim donmasa adamı öldürdüm de tabletim donduğu için. Hani bot demeyin, tabletim donduğu için. Neyse. Ya tövbe tövbe ya.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Çağrı isteğine basın. İzleniyor takım arkadaşı. Çıktım arkadaşlar, neyse ama olsun. Kaçıncı olmuşum? Sonra birinci olmuşum. Kusura bakmayın arkadaşlar, tabletim dondu da o yüzden öyle oldu. Neyse. Lobiye döndürdük arkadaşlar. Tabletim biraz dondu arkadaşlar, kusura bakmayın. Tabletim orada çok kastı bir de arkadaşlar. Adamı öldürecektim tam. Tabletim orada hemen bir anda kastı arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Neyse. Hangi acaba? Mod seçelim arkadaşlar, indiriliyormuş. İnşallah kazanırız arkadaşlar bunu da. Bir tane parkur diyor. Parkur bir. Neyse arkadaşlar, evet. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben aslında bot değilim de orada tabletim çok dondu, çok kastı. Ondan öyle öldüm arkadaşlar. Yani. Fenk ailesi beni buradan izliyorsa bana istek aslında ve esas Fenk ailesi sevemiyorum arkadaşlar. Fenk ailesi ne diyorum? Hani şu beni izleyen var ya. Onun beni izlediğini biliyorum tabii ki de. Şu an istek aslında kapışacak botla neyse. Bu nasıl bir yermiş? Burayı biliyor musunuz arkadaşlar? Araba yarışı başlayacak diyor PUBG Mobile. <laughs> Hayır, düşeceğim. Buraya da hop hop hop. Dikkat olmam lazım. Hayır. İmparator ailesi düşemez. İmparator ailesi güçlü bir ailedir. Bu çok iyiymiş arkadaşlar. Bu maçtan bile daha iyi sanki. Çok iyi kesiyor valla. Bakayım öbür botlar nerede, arkada kaldı. Seyredemiyorum arkadaşlar.
Öneyim, siz öne gelin. Ha, düştüm düştüm. Arkadaşlar hava atmayacakmışız. Hayır. Hayır. Abicim nasıl olmuyor? Şu bot niye gelmiyor arkadaki? Oğlum hepsi aşağı düşüyor ya. <laughs> Son anda. Fen Kalisi asla bunu bilmiyor. Biliyor mu acaba? Ay, ay, ay. Tövbe estağfurullah ya Resulallah ya. Gençler bu zor oluyor mu? Bu zor, bu zor, bu zor. Manilatör. Hayırmatör. Hayır, yine kaybettim. Bomba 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 fısıldayan adam. Hayır. Kafamı karıştırdım. Eksene lan hareket. Seni dövmem lazım. Pataklarım seni işte böyle. Bak bebe, ben en kaslı adamını yere serdim. Bir tane yumruk attım var ya, yere serildi. Seni de böyle yere seririm. Yap lan oyna. Kalk kalk. Bana ne oğlum ya? Oynamazsan oynama, Allah Allah. Bu arada arkadaşlar PUBG'ye yeni etkinlikler istiyor musunuz? Yorumlara yazın, bu kuşum da bir susmadı. Hop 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 hop, hayır hayır. Oh be, dünya varmış. <laughs> Düşecektim, çıldıracağım abicim. Hayır. Hayır. Hı hı. Ya abi ben sona nasıl geleceğim? Allah'ım ya Rabbim. Kendime güveniyorum bak. Allah'ım sen yardım et, ben buraya geçeyim amin.
Dünyanın en iyi YouTuber'ı benim. Hayır. Türkiye'nin en güçlü YouTuber'ı. Bak İmparator ailesi. İmparator ailesi ölmez. Bak İmparator ailesi buradan düşerse demek ki bottur. Hayır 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 hayır. Tamam tamam bak, tamam tamam bak, hatamı telafi edebilirim bak. Ha, İmparator ailesi buradan düşerse bottur. Bak bot değil, bak bot değil, gördünüz mü? İmparator ailesi buradan düşerse bottur. Hayır. O da ağzıma açmış aklım işte. İmparator ailesi ölmez. Bu savaş bitmez. İmparator ailesi 1,5 milyon dev ailedir. Hayır hayır hayır. Korkuyorum düşüneceğim diye. Hayır hayır. Çok zor arkadaşlar. Ben de buraya girmek ister misiniz yorumları? Hayır hayır. İmparator ailesi bak ne kadar güçlü, görüyor musunuz? Sen karşısında böyle yapabilir miydi? Oha lan. Oğlum ben bitiriyorum. Ama abicim zor parkurlar veriyorsunuz. Hayır hayır hayır, düşeceğim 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 düşeceğim. Ha, desene kız. İmparator ailesi ölme. Abi diyorum olmuyor. <laughs> Brawl Stars oynayanlar var mı? Brawl Stars ya da hayır hayır. Boş konuşmamak lazımmış. O gelince direkt zıplayacağım arkadaşlar. Çünkü ben bir İmparator ailesiyim. Bakın İmparator ailesi gücünü gördünüz mü arkadaşlar? Hayır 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 hayır. Hayır. Ben ne yapıyorum ya? Vallahi anlamadım bu işi. Aa? Bak bismillah bak. Çıldıracağım, yemin billah çıldıracağım en sonunda. Ha. Eğer bak burada durmazsa var ya senin dur kafanı kırarım. Hissedemiyorum arkadaşlar. Bak son anda tam gelince bak tıplayacağım. Tıplayacağım ya, zıplayacağım yani. Oha lan, en sonunda bitiyor.
Toprağın içine girdik suya boşuna al. Ama dediler ama biz Fang ailesinden daha güçlüyüz dediler. İmparator ailesi ölmez. <laughs> Dur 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 dur. Ya. Ağlamadım mı az önce? İnşallah geçerim bak. Abicim bak. Beni sinirlendirmeyin. PUBG Mobile'i seven bir adamım bak. Son anda arkadaşlar. Ya yemin ederim çıldıracağım. Ya hem de en baştan yaptırıyor ya. Dur tamam tamam tamam. Vallahi billahi çıldıracağım. Arkadaşlar olmuyor, çok zor. Cesaretimi topladım. Başka bir etkinliğe girelim arkadaşlar. Bu zordu vallahi. Fang ailesi olsa direkt düşerdi. <laughs> Özel ödüller ne alaka? Star diyor, ne alaka abicim? İnşallah yine aynı olmaz, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Lan oğlum ben bunu yaptım ama 1000 kere mi yapacağım abicim? Pantolona bak, pantolona. Rita'nın parkuru diyor. Bir. Arkadaşlar cesaretimi topladım arkadaşlar. Cesaretimi topladım arkadaşlar. Cesaretli bir erkeğim ben. Adam gibi lan oynayın lan bu oyunu. İnşallah düşer, amin.
Hop hop hop. Son anda düştüler. <laughs> Adam gibi oynayın lan bu oyunu. Hissedemiyorum arkadaşlar. Ben billah hissedemiyorum. Kale seyahat, İstanbul seyahat, Ağrı Dağı seyahat, Ankara seyahat, Çorum seyahat, hadi. Valova seyahat, Yalova yani. Hadi bak Türk askeri gücü bak. Türk askeri dünyanın en güçlü, en sert kabadayısıdır. Son anda gördünüz mü arkadaşlar? Kalk lan yerden. Ne sürüyorsun lan sümüklü böcek gibi? Bak ben yine en kaslı adamı isterdim. Sen kendini adam mı zannediyorsun lan? Ha ha ha, yere düşersin böyle işte. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Patlarız. Oğlum olmuyor arkadaşlar, olmuyor ama bu hile değil mi? Bunu aşağı atacağım. Kimse yapamıyor botlar çünkü, neyse. Bak bak abicim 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 abicim. Çıldıracağım ya. <laughs> Tamam bak cesaretimi toplayacağız, cesaretimi topla. Adana'ya hadi Adana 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 erkek gücü. Hurra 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 hurra. Az kalmış. Şeyi fark ettiniz mi arkadaşlar? Az kaldı. Ama yine de iyi ilerledim arkadaşlar. Yine de iyi ilerledim ben. Kaybetmem biraz saçma oldu ama yine iyi ilerledim arkadaşlar. Hiç düşmedim arkadaşlar. Hani Victory keşke benim olsaydı.
Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay. Özür dilerim.